Kuma kırkıncı bölümün dördüncü kesiti, her nefesin üzerine çöken bir fırtına gibi ağır bir sessizlik içinde açılır. Emre Özmen artık öfke ile sükunet arasında parçalanmış bir adamın çalkantısını taşımaz, ikisini de ustalıkla hakimiyeti altına almış ve dinginliğini öfkenin kendisinden daha keskin bir silaha dönüştürmüştür. Onun durağanlığı odadaki en yüksek ses haline gelir, henüz söylenmemiş ama çoktan yazılmış bir hüküm gibidir. Aybüke, bakışlarının ağırlığı altında ezilirken savunmaları daha oluşmadan parçalanır, sarf etmeye çalıştığı her kelime sessizliğe gömülür, sanki hava bile bahanelerini taşımayı reddeder. Karan ise bu sessizliğin kenarında yanıp tutuşarak öfkeyle saldırır, fakat onun öfkesi, Emre'nin sakin hakimiyeti karşısında küçük kalır, gecenin enginliğinde görünmeye çalışan bir ateş gibi sönükleşir. Bu anda sessizliğin kendisi bir savaş alanına dönüşür ve şartlarını belirleyen Emre'dir. Nihayet kelimeler dile geldiğinde ise açıklık getirmeyecek, yalnızca onun sessizliğinin çoktan açığa çıkardığı gerçekleri onaylayacaktır.